BilinmeyenBirKadınınMektubu, Stefan Zweig'in en dokunaklı ve etkileyici eserlerinden biridir. Hikaye, bir kadının, ona hayatını adayan bir adamla ilgili hislerini ve yaşadığı derin acıları anlatan bir mektup üzerinden ilerler. Kadın, yıllarca sessizce bu adamı sevmiş, fakat kendisini ona asla tam anlamıyla tanıtma fırsatı bulamamıştır. Adam ise onun varlığından habersizdir. Kadın, bir zamanlar adını bilmediği, sadece uzak bir hayal gibi sevdiği bu adamı tüm yüreğiyle takip etmiş ve ona olan aşkını içindeki derin yarayla yalnızca mektuplarında dile getirmiştir. Kitap, kadının yıllarca süren bu tek taraflı aşkını ve adama duyduğu sönmeyen sevgiyi anlatan bir iç yolculuktur. O, her şeye rağmen kendini bir gölge gibi onun etrafında hissetmiş ama bir türlü varlığını ona gösterecek bir fırsat bulamamıştır. Bir zamanlar tanıştığı adam, kadının hayatının en önemli parçası haline gelir. Ancak adam onun varlığından habersizdir. Kadının yazdığı mektup, adama olan bu yüreğinden çıkan duygularının bir özeti, aynı zamanda geçmişte yaşadığı her saniyeyi yeniden yaşamasıdır. Zaman, sevdanın şiddeti ve kadının hayatındaki anlamlı izler, okuyucuya kadının derin dünyasında bir yolculuğa çıkma fırsatı sunar. İnsanın kaybettiği, sevdiği, ulaşamadığı kişiye olan özlemi ve bu sevdanın içerdiği acı ve tutku, tüm kitabın ruhunu oluşturur. BilinmeyenBirKadınınMektubu, en güzel aşk hikayelerinden birini anlatmakla kalmaz, aynı zamanda insanın kaybolan zaman, kaybolan anılar ve sevda uğruna yapılan fedakarlıklarla ilgili derin bir düşünceye dalar. Kitap, bir insanın kalbinde yer eden, tüm hayatını şekillendiren o büyük, birincil aşkın gücünü gösterir. Ancak sonunda, sevda ne kadar derin olursa olsun, bir kadının ya da bir insanın gerçek kimliği bazen asla bilinemeyebilir. Birçok okur, kitabın sonunda kadının içindeki büyük aşkı ve acıyı iliklerine kadar hissederken, Zweig'in insan ruhunun derinliklerine inme başarısını takdir eder. Bu kitap, yaşamın anlamını, aşkın ne denli kaybolan bir şey olduğunu ve insanın hayatındaki boşluğu nasıl dolduramadığını keşfetmek için bir başyapıttır. BilinmeyenBirKadınınMektubu, insanın yalnızlık içinde sevda bulma mücadelesini, sevdanın içinde kaybolmuş bir kadının anlatımıyla etkileyici bir şekilde işler. Aşk, kayıp zaman, pişmanlıklar ve arayışlar bu kitabın ana temalarından sadece birkaçıdır. Her satırı, hayatın anlamına dair bir sorudur ve her bir mektup, okuyucuyu geçmişin izlerine, kaybolan duygulara, bir insanın içsel yolculuğuna götürür. Daha fazla sesli KitapÖzeti ve ilham verici hikaye için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.